Hepinize merhaba. Bugün sizlerle kart açacağız. Şimdi birinci kutuyu açıyoruz. Nerede? Heh. Açıyoruz. Hadi. Birazını en son ben açmıştım birazını. Birazını açtım. Açamadım ya arkadaşlar. Bunu ne zormuş lan. Kolaydı ha. Ben eve gelirken birazını açmıştım. Dünyanın en basit şeyinden kolay. Zaten kart açmak dünyanın en basit şeyi. He. Açtım. Alex. Oy, durun. Arkadaşlar karanlık durun. Alex ve Alex ve Toni Kroos çıktı. Şimdi ikinciyi açıyoruz. Açtım. Hadi güzel bir şey. Oy, Roberto Carlos çıktı. İstediğim doksan altılık. yetmiş sekizlik Emre Mor çıktı. Aa, benim ismim de Emre. Arkadaşlar ben şimdi şey sordum. Gittim. E, oranın oranın şey başkanı kim dedim. Sordum. Sonra dedim hangi takım dedim. Fenerbahçe'deymiş. Bir tane açtım. Böyle. Açtım. Bu kartlar farklıymış. O yüzden değiştirdim. <coughs> Sonra da gittim. Şimdi bu Fenerbahçeli ya, Fenerbahçeliymiş. Ben de kesin Fenerbahçe çıkacak mı diye denedim, çıkmadı. O yüzden ben de bir de açmışlar böyle kartları açmışlar ya. Ben diyor bak kameralara falan bakın. Şimdi açmış bir tane birisi kutuyu full açmış. Böyle açmış bakmış bildiğin içine ya galiba. Arkadaşlar aa göstermeyi unuttum. Bu çıktı arkadaşlar. Bir bu. Pek gözükmüyor ama durun arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çıktı. Bu. Bu. Ve bu. Ve bu. Açıyoruz, devam. İlk başlarda bu çıktı. Alex. Toni Kroos. Bunu çok istiyordum ya. Da bu çıktı ya. <laughs> Ya ben çıktım, ben çıktım. Bundan güzel bir şey çıkmazsa hepsini yırtacağım bak. Oha, Kante çıktı. Kante, engülü engülü Kante. Uy. Arkadaşlar. Kante. Kante. Bu çıktı. Kante. Kante, Kante, engülü engülü Kante. Kante çıktı. Ye, Kante istiyordum ben. İstemiyordum aslında ama ama güzel oldu yani. Ben video sonrasında ben bunlara bakacağım. Yani bilmiyorum, bir sayı söyleyin yani. Yorumları kapatmışım, ben de bakıyorum. Bütün yorumlara baktım. Hiç böyle oyun falan istemiyorsunuz. Çok güzel falan yazmışsınız ya.